Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Bilim Kültür ve Sanat Şenliği coşkulu bir atmosferde başladı. 5 gün boyunca sürecek olan Mustafa Kemal Üniversitesi 3. Bilim Kültür ve Sanat Şenlikleri Gençlik Yürüyüşü ile start aldı. Tafrut Sökmen yerleşkesinde bulunan Ziraat Fakültesi önünde başlayıp Atatürk Anıtı'na kadar devam eden Gençlik Yürüyüşü'ne Hatay Vali Yardımcısı Şahin Bayhan, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Anıttaki tören Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder ile Mustafa Kemal Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı Yavuz Yasu'nun Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çelenk sunması ardından saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile sona erdi. 3. Bilim Kültür ve Sanat Şenlikleri daha sonra Mustafa Kemal Üniversitesi Çarşı Kompleksinde devam etti. Halk oyunları gösterisinin sunulduğu etkinlikte Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder ve akademisyenlerin öğrencilerle birlikte halay çekmesi coşkuyu daha da arttırdı. Törende ilk olarak konuşma yapan Mustafa Kemal Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanı Yavuz Yasu, bu sene üçüncüsü gerçekleştirilen Bilim Kültür ve Sanat Şenliği ile üniversitenin ufkunun daha da açılacağını söyledi.
Daha evvel icra edilen bahar şenliklerimiz eğlence, tüketim ve genleşmeye içkindi. Birlikte deneyimleşeceğimiz şenliğimiz ise umarım bilişmeye, birleşmeye, paylaşmaya, derinleşmeye vesile olacaktır.
Üniversiteleri toplumun estetik ihtiyaçlarını karşılayan kurumlar olarak tanımlayarak sözlerine başlayan Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder ise üniversitelerin toplum yaşamındaki önemine vurgu yaptı ve üniversitemiz çalışanları, öğrencileri ve Hatay halkımızın kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerimizden yararlanmalarını sağlayarak sevgi, saygı, barış, kardeşlik ve hoşgörü ortamı içerisinde coşku dolu bir şenlik geçirmelerini dilerim dedi.
Üçüncü Bilim, Kültür, Sanat, Spor şenliklerimizin başta gençlerimiz olmak üzere tüm üniversitemiz camiasına bir bütünleşme vesilesi.
Yapılan konuşmalar ardından sanatçı Eylem'in şenlik coşkusuna coşku kattığı muhteşem konserini takiben öğrencilere etli pilav ve ayran ikramında da bulunuldu.